Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size ventriküler taşikardi nedir, neden olur ve nasıl tedavi edilir kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Ventriküler taşikardi genellikle kalbin alt odaları yani ventrikül dediğimiz kısımlarda meydana gelen anormal elektriksel aktivitelere bağlı olarak gelişen bir taşikardidir ve tedavi edilmezse fibrilasyona doğru ilerlemektedir. Genellikle düzenli, geniş QRS'li ve dakikada 150'nin üstünde bir atım görülmektedir. Ekranın sol tarafında gördüğünüz gibi. Neden olarak da genellikle iskemik kalp hastalıklarına bağlı olarak veya akut miyokard infarktüslerinde çok sıklıkla rastlanabilir. Hipoksi, alkaloz, elektrolit bozuklukları da buna neden olabilmektedir. Tedavi olarak hastamız eğer stabil ise 300 mg amiodaron %5 dekstroz içerisinde 10 dakikada gidecek şekilde verilebilir. Eğer hastamız stabil değilse yani unstabil ise burada nabızlı mı nabızsız mı ventriküler taşikardi olduğuna dikkat etmemiz gerekmekte. Nabızlı ventriküler taşikardi bifazikte 100 jülde kardiyoversiyon uygularız. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer nabızsız VT'de ise bifazikte 200 jül defibrilasyon uygularız. Bunun ikisini ayırt etmemiz gerekiyor. Bu konuda hakkında merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şeyler olursa yoruma yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.